If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu sefer tabletten One Man Squad atıyorum. Gene tabii ki villaya gidiyorum. Emülatöre benzemiyor bu işler. Yani tablette affetmem kolay kolay. Oldukça yoğun bir kalabalık var şu anda burada. Bulduğumuz silahlar şu an için idare eder. Size sadece ufak bir ipucu vereyim. Villada çok kan akacak. Bunların neredeyse tamamını da ben yapacağım. Bakalım, iyi seyirler. Bu ilk gözüken kardeş bunu inerken gördüm, topukluyordu. Şu anda böyle oyunu oynamıyorum canlı. Sadece yorum olarak seslendiriyorum. Bak bakın, bir ikinci kişi de pusu atmış. Bak, arkadan gelen sesini duymakla ilgili hiçbir haberi dahi yok ses kasmaktan. Bir haber. Şu an bileşle başladık. Birazcık yavaş başlıyor maç. Ama daha sonrasında yani inanılmaz hızlanıyor. Şu anda halen daha adam arıyoruz. Kara kara. Bak. Aha. Şimdi bakın neler oluyor. Bak bir iki ıskaladım.
Kanki bir şey söyleyeceğim. Dur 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 dur. Dur dur, öldürme, bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Kanki niye beni öldürüyorsun? <laughs> Lütfen öldürme.
<laughs> Niye beni öldürüyorsun ya diyor.
Ya.
Yani burada böyle komik şeyler de olabiliyor. Yani küfürleşen de çok oluyor ama böyle komik gırgırına giren insanlar da oluyor. Yani o yüzden yani benden size tavsiye, küfür etmeyin. Gerek yok. Yani çünkü bu bir oyun. Yani ilk defa ölmüyorsunuz ya da ilk defa öldürmüyorsunuz. O yüzden sakin sakin oyununuza bakın, keyfinize bakın. Bak mesela hala çıkmamış. Hala ha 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 gülüyor. Takılıyor yani. Hiç umurunda değil oyun. Bak bir tane daha gidiyor buraya. Bu büyük ihtimal bot. Ama ne yapacağız? Acımayacağız. Hem elimiz biraz ısınsın. Bak lan böyle kit basıyor. Sakin. Ha bak bunu daha önce mesela duymuştum. Ne yaptım? Bunun peşini bırakmadım. Niye? Bırakırsan o çakal dışarıdan lootlanacak, sonra bir daha gelecek. Yani bunların dini imanı böyle. Acımayacaksın. Onun da kafasına çakacaksın. Bir de bu galiba uçak sahibiydi. Karaktersiz atıp tutan bir tane uçak sahibi. Onu da temizledik. Şimdi içeri devam ediyoruz. Çünkü içeride çok fazla daha adam var. Yani alınacak kill'den sonra zaten görürsünüz. Çok fazla adam oldu. Bak biri de orada bak. Bak sinsi sinsi. Sanki geçerken aynada kendimi görüyorum. Bak görüyor musun araba? Bak şimdi bunun kankisi de var. Bu da çok hırslı. Aynen.
Kolsuz bir tane kankası var. Bir önceki videoya göre tablette oynayış tarzını gördüyseniz arada birazcık fark var açıkçası. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bak çatıda şu an yani gözüken en az 4 kişi var. Bunlar paldır küldür paldır küldür koşuyorlar. Yukarıda muhabbet ediyorlar. Birbirlerini yumrukluyorlar. Yumruklatıp kaldırıyorlar. Bayağı fantazi yapıyorlar. Arada gidiyorum onlarla da sohbet ediyorum. İnin aşağı diyorum. <laughs> Gelin affedeceğim sizi falan diyorum ama adamlar hiç zerre umurlarında değil. Yukarıda öyle at gibi koşmaya devam ediyorlar.
Aga be.
Bak bak aga be. Aga be diye bir ses geldi.
Bu kim? Bro sen ne yapıyorsun?
Bak.
Evet. Sen ne yapıyorsun abi?
Bak bak. Bak, bak görüyor musun?
El Cabbar.
Bak, kafası gözüküyor oradan da.
İşgalci.
Hala saklanıyor.
İşgalci. Kanka kıyafetini versene.
Bak yukarıda dünyanın derdi bitmiş adamlar. İşgalci kıyafetini versene. Lan o kıyafeti alsan ne, almasan ne.
Lan dızcı.
Neyse. İki tane daha bot geliyor. Tabii ben botları başkasına yar etmem. Bak gene başladılar koşmaya. Sanki onları sıkıyorum anasını satayım ya. Vallahi enteresan adamım ya. Bunlar böyle koşa dursunlar. Biz tabii bir yandan ses de kasmaya çalışıyoruz. Dışarıdan ekstra bir adam geldi mi geldi mi? Böyle gelen çakallar da çok oluyor sonra. Baba. Bak bunlar da sağır adamlar. Ha bak bu sarhoş. Oyun başından beri gördüm hep. Leşmeş alıyordu. Ben daha leş almaya başlamadan önce. Büyük bir ihtimal aşağıya temizledi onlar da bahçeyi. Bahçeden sonra buraya geldiler. Adam reis geldi. Bir tane de onun sağır arkadaşı varmış. Gül diye. O da tokatlandı. Bak görüyor musun abi? Bak adamlar çatıdan molotof anlamadım. Al işte bir tane daha Türk geldi. Z. Garip. Ama çok eğlendim. <clears throat> Maalesef tabletimde şöyle bir sorun var. Tabletin ekran görüntüsünü aldıktan sonra bu görüntüyü de birinci olarak mikrofondan ses çıkmıyor. İkincisi de direkt böyle ekran kaydını bilgisayardan bir kez daha yapmadığım zaman görüntü kalitesi aşırı düşüyor. Bak bak dışarıda ne çatışmalar var ama ben tabii dışarıyı umursamıyorum abi. Villa benim. Yani sıkıyorsa gelsin. Bak adamlar gördü. Bak gördün mü bak yine bir çakal girmiş içeri.
Evet, yap.
Bak millet yukarıda türkü dinletiyor birbirine anasını satayım. Biz burada neyin peşindeyiz? Bak. Gördün mü? Kafasına kese kağıdı da geçirmiş. Hazırlamış kendini bana geliyor. Bak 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 bak. Bak abi her yerde. Yine bir bot arkadan çarşıyı karıştırıyor.
Ha bu el birazcık basit oldu bana göre. Ne bileyim yani. Daha sonradan gelen bir iki kişi var. Onlar sağladı. Bak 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 bak. Hala benim killleri leşleri kesin şu bak. Out'um var ya. Sonbahar. Amerikalı sonbahar. Yani sen bot musun oğlum? Amerikalı'nın bu oyunda ne işi var? Anlamadım bir şekilde. Evet, dışarıdan da bir ses geldi. Şimdi bak dışarıdaki, şimdi içerideki erkek dışarıdaki sesi duyunca hemen gaza geliyor tabii. Ben asarım, keserim, ayağında takılıyor. Ama aha, keser. Hem asar hem keser. Garanti. Abi villanın daha leşi bitmedi. Ben nasıl yani söylemesi bilmiyorum. Villada bu kadar leşli bir maç. Ben attığımı da hatırlamıyorum. Denk geleceğini de hatırlamıyorum. Hani belki bütün takım olarak alınabilir ama yani tek başına benim için bir ilkti açıkçası. Bak görüyor musun abi? Her yerde koşuyorlar. Bak bu bot, sana bu bot daha bot. Aha bak bu da Amerikalı sonbahar burada. Bot. Bot botu öldürdü. Yukarıdakiler at gibi koşmaya devam ediyor. Abi anlamadım bir şekilde bunlar yani çatıda nasıl bir işsizliktir ya bu. İlginç. Bak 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 araba geldi. Bunlar büyük bir ihtimal Goraka Moraka temizledi. Çarşıyı bitirdi. Şimdi dedi ulan gel bir de villayı temizleyelim. Ya da Goraka'dan hiçbir şey bulamadı. Küfür kafir. <laughs> Arabaya atladılar geldiler. Villadan bir ümitle. Ama bilmiyorlar ki ben villada ellerim baba baba görüyor musun? Bak işsiz takımı çatıda geziyor. Bunlar virüsten dolayı çatıda kal tayfası. Lan normal değil, 10-12 kişi aldı. TR kan. TR koymuşsun. Dünyanın öbür ucundaki bir tane bayrak koymuşsun kendine. Yani normal değil. Kankisi de var bak geziyor görüyor musun? Bunların genelde kankileri dandik oluyor. Ah be demiştir. Ah be. Tam sana söyledim demiştir o da ona. <laughs> Burası temiz gibi gözüküyor ama değil. Abi hala devam. Bak. Bak. Silahsız insanlar mı dersin? Af dileyenler mi dersin? <laughs> Bak burası da birazcık komik. Bak burada adamın yanında bir atladım. Hop. Ulan dedim dur sıkma bak bunun silahı yok. Adamın yanına oturdum. Selamlaştık böyle ufak ufak. Konuşmuyor tabii. Dilsiz kardeşimiz. Bir öpücük attı bize öyle. Vurmadığımız için teşekkür etti. Ama bilmediği bir şey var. Karşıdan adam geliyor. Ona kaç saklan dedi. Karaktersiz vurdu bizim adamı. Jaguar. O da Arapmış. Arap'ın sessizi. Bak bak Çefero adamı yumrukluyor. Adam hala Gene Araplara yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Tablette affetmem. Bu arada yani emülatörde de çok alacağınız bir şeyler oldu. Bugün bir tane video çektim. Onu da sonra paylaşacağım sizlerle. Gene yargı dağıtıyorum. Orayı tokatlıyorum, burayı tokatlıyorum. Evlere basıyorum. 1'e 4 giriyorum. Son anda bir şey oluyor. Ölmüyorum. Başka bir şey oluyor. Artık onu da izlediğiniz zaman görürsünüz. Yani bu da PUBG'nin artık ne diyeyim sana kıyağı. Görünce şok olursunuz. Bak bak bak. İşsizlere bak, işsizlere bak, bak. Bak bir de bunları böyle ayağa gözükünce vurabiliyorsunuz ya, haberiniz olsun. Ya da arabayla çatıya çıkarsınız. Tekim diye çıkamıyorum. Bak. İşsize bak, işsize. O köşede öylece. Bak bir de bomba attı. İlk defa villanın bu kadar karışık olduğunu gördüm yani. Keşke yerdeki kutuları da açaymışım anasını satayım da o görevi de yapardım. Bak şimdi oradan atlıyoruz, buradan atlıyoruz. Sesleri çıkarmaya çalışıyoruz. Bak şimdi bak, armut nerede bekliyor? 2 saattir burada 3. Dünya Savaşı çıkmış. Bizim IMP Arda geldi burada şov yapacak. Tabancayla, tabancayla. Kesin tepedeki ha. Bak. Heh, dingile bak orada duruyor.
Aa,
Fera da gitti. Bu birazcık terbiyesizdi ama. Ağlak bir tane.
ananı sikti. Fero ananı sikti.
Gördün mü? Tam ağlak, karaktersiz. O yüzden böyle adamlara acımayın, vurun. Silahsız vurun, tavayla vurun, yumruk atın. Ağzını burnunu kırın. <clears throat> Tabii kill rekoru almak için bir yandan da hemen atlıyoruz böyle şöyle. O bir tane bot ne yaptı ama arkamızda bir tane sazan var, gördün mü? Bak atışıyla pıt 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 bizi şey sandı. Free kill. Bizi free kill sandı. Orada pustu, üçüncü şahıs atıyor bize. Adamın hayali şu. Ben ortadan kabak gibi koşacağım. O da beni vuracak. Bak hiç göstermiyor, gördün mü? Ama pıt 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 yürüyor. Bir sağ bir sol. Bak bak. Bak sinsiye bak, sinsiye bak. Hiç göstermiyor. Hiç. Aa, buradaymış. Kepo. Şimdi dinleyin ağlamaları.
Lan niye saklanıyorsun içeride? İçeride niye saklanıyorsun?
<laughs> İçeride niye saklanıyorsun? Sen niye dışarıda saklanıyorsan?
Aga be.
Ben de içeride o yüzden saklanayım. Vallahi arkadaşlar villada olan bütün kili aldım herhalde. Canlı, cansız, bot, duo, solo, kollu, kolsuz ne varsa gitti. O yüzden artık buradan da yavaş yavaş ayrılmam gerekiyor. Çünkü artık alan da verdi burası tam sınırda.
Yani bu video böyleydi. Yani devamını da izletmek isterim ama devamı çok uzun. En sonunda çok kahpe bir tane kurşuna gidiyorum. Yani kolsuzun biri beni vuruyor ama enerjim çok azken birkaç tane daha, kaç tane 5 kill daha falan alıyorum herhalde. Yani onlarla da size zaman kaybettirmek istemiyorum açıkçası. Yani burada görebileceğiniz bunlar. Bu arada burada tabii şov da yapıyorum. Videosunu çekiyorum telefonla, paylaşıyorum. Arkadaşlara falan gönderiyorum. Bu arada bizim klanımız da Jaguars diye. Hani gelmeyi düşünen sağlam arkadaşlar olursa benim ismim burada zaten yazıyor, Jack JenkayChoco diye. Beni oradan ekleyebilirler. Bana özelden mesaj da atabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Hep beraber de oynayabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoyu da bu şekilde tamamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.